Elma ağaçlarında bol bol elma var. Ve bu elmalar ilaçsız olduğu için gördüğünüz gibi kurtlu elmalar yere düşüyor. Ve yerde olan elmaları toplayarak çok güzel bir sirke yapabiliriz. Sirke yapmak gerçekten çok basit. Şimdi birlikte nasıl sirke yapıyoruz izleyelim. Evet, elmalarımızı topladık. Güzelce yıkadık. Ve birazdan sirkeyi yapacağız. Elma sirkesi yapacağız. Daha önce yaptığımız bir elma sirkesinden bahsedeyim öncelikle. Sirkenin sirke olduğunu anlamanın en temel yolu bir kere genzi yakar olması gerekiyor. Ve sirkenizi yaptığınızda ana oluşuyorsa bu gerçekten güzel bir sirke. Ana ile kef arasında çok büyük sıkıntı yaşanıyor. Sirkelerde ana bir yaprak gibidir. Yani yufkayı düşünün ve bir tek parça topladığınızda mesela bakınız şurada gösterelim. Böyle dibe çöken şu parçalar tek parça ve bunlar sirke anası. Kef ise çok kolay dağılan, böyle lime lime dağılır yapıdaki bir yapıdır. Kefli olan sirkeler içim için değil de daha çok temizlik için kullanılır. Bu şekilde sirkelerimizin analarını topladığımız bir kabımız da var. İlk defa sirke yapıyorsanız ve elinizde sirke anası varsa işler çok kolay. Elmalarımız tatlıysa ve belli bir sululuğa gelmişse elma sirkesi yapmak çok kolay. Eğer elmalarımız çok tatlı değilse, önce tadına bakalım. Çok tatlı değilse bir tatlı kaşığı kadar bal koyabiliriz. Biz bugün size çok büyük olmayan 3 litrelik bir kavanozda sirke yapacağız. Öncelikle elmalarımızı yıkadık. Elmalardan bahsedeyim. Bunlar yere düşen elmalar, israf olan elmalar. Bunları çöpe atmıyoruz. Bunlarla sirke kuracağız. Ama sirke yaparken bu gördüğünüz, şurada görmüş olduğunuz çürükleri, çarıkları ayıklıyoruz. Bunları bakınız şöyle daha net görünsün. Kestiğimizde mümkün mertebe bakın böyle daha temiz elmaları ve çok büyük olmasın. Çünkü karıştırma işlemi var. İçerisine doğruyoruz. Bu kısımları ayıklıyorum. Bakın burada gördüğünüz kısmı da ayıklıyoruz. Kabuğu ayıklamıyoruz. Kabuğu ayıklamaya gerek yok. Elma sirkesinde dikkat edeceğimiz bir takım püf noktalar var. Mesela bir yandan ondan bahsedeyim bu işlemi devam ederken. Elma sirkesini yaptınız. Asla cam dışında bir malzeme, bir plastiğe kurmayın. Çünkü plastikteki bir takım kimyasal malzemelerle asitli olan elma sirkesi reaksiyona girebilir. Bu bakımdan mümkünse cam kavanozlara sirkemizi koyalım. Sirkemizi camda muhafaza edelim ve sirkeyi kurduktan sonra hava alması çok önemli. Yani bunun kapağını kapatarak biz buna aerobik koşullar diyoruz. Yani hava alan ortamlar için bezle kapatıp lastikleyeceğiz. Şimdi biraz sonra işleme devam edelim.
Elmalarımızı ayıklamaya başladık. Kavanozumuzun 1/3'üne elmayı koyduk. Elmalarımızı böyle bu şekilde gördüğünüz gibi çok büyük değil, çok küçük de değil doğradık. Ve elmamız çok güzel sulu ve tatlı olduğu için de bal koymamıza gerek yok. Ne zaman bal koyabiliriz? Elma çok ekşi ise, ekşi elma olduğu zaman bal koyabiliriz. Ve şimdi çok basit demiştik. Elmalarımızı doğradık. Bu gördüğünüz kurtlu elmalar, kestiğimizde bazılarının içinde kurtlar gördük. Bunları ayıkladık, içine atmadık. İlaçsız olduğunun da bir kanıtı zaten bildiğimiz kendi bahçemizin elması. Dolayısıyla israf olan bu elmaları sirkeye dönüştürüyoruz. Bir yandan da ılık suyumuzu koyuyoruz. Soğuk su koymuyoruz. Mayaların çalışma sıcaklıkları genelde 20-25 arası iyidir. Aldığı kadar su koyacağız. Yetmeyen suyu ilave edelim. Bakınız. Ve ilk defa sirke kuranlar şuna da dikkat etsinler. Hiç elimizde başka malzeme yok ama çok güzel bir elma sirkesi var. Ev yapımı doğal fermente sirke. Öncü maya diye bir şey var. Ben bir çay bardağı öncü mayayı sirkeye ilave ediyorum. Ve bu daha çabuk olgunlaşmasını, daha çabuk fermentasyona girmesini sağlayacak. Ondan sonra taşmayacak seviyeye kadar. Çünkü ilk günler birkaç gün içerisinde köpürme, taşma, fokurdama olacaktır. Şöyle karıştıracağız ve günde birkaç sefer sürekli elmayı karıştıracağız. Ne zamana kadar karıştırma devam edecek? Elmalar dibe çökene kadar. Çökme olduktan sonra burada gördüğünüz gibi yüzeyde bir ana oluşmaya başlayacak. Ve ana dibe çöktüğü zaman da aslında artık sirkeniz hazır demektir. Bu ortalama bir ayda olabilir, 2 ayda, 3 ayda olabilir ama gerçek bir sirke bekledikçe güzelleşir. Asla sirkenizin içerisine su ilave etmeyin. Ne zaman su ilave edebilirsiniz? İçeceğiniz sirkeye mesela atıyorum akşam yatmadan birkaç saat önce bir çorba kaşığı güzel elma sirkesi, üzüm sirkesi de olur. Bir su bardağına koyup içebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ve biz karıştırmamızı yaptık. En sonda aerobik koşullar dedik. Hava alan koşullar için bir bezle hava alır şekilde kapattık. Güneş ışığı görmeyecek asla. Çünkü güneş ışığı fermentasyonu olumsuz etkileyen bir durum. Her gün 2 veya 3 kere sürekli karıştıracağız. Birkaç gün içerisinde bu ne kadar sürecek? Elmalar dediğim gibi dibe çökene kadar. Bunu kesintisiz bir şekilde devam edeceğiz. Bu kadar basit bir işlem.
Eğer elma sirkeniz daha renkli, daha koyu olsun istiyorsanız biraz mor erik atabilirsiniz, vişne atabilirsiniz içerisinde, bir sakıncası yok. Aslında sirkelerin genel prensibi bu yönde çalışıyor. Hangi meyveyi, hangi sebzenin sirkesini yaparsanız yapın, genel prensip bu. Elinizde sirke anası varsa sirke anası da koyabilirsiniz en başta. Sirkeniz yoksa, hiçbir şey yoksa, sirke de yok, sirke anası da yok, İçerisine nohut ve bulgur da koyabilirsiniz. Ancak nohut ve bulgur biraz böyle ekmeksi bir tat kazandırabiliyor. Şimdi eğer biz sirkemizi ne dedik? Karıştıracağız dedik. Karıştırmazsak, böyle bekletirsek 2 gün 3 gün sonra küf oluşabilir elmaların üzerinde. Ve mayalar ne zaman çalışmaya başlıyor? Mayalar köpük köpük, köpürcükler karıştırdığında foşur foşur ses çıkıyorsa işte mayalar çalışmaya başlamış demektir. Öncelikle maya ile başlıyor fermentasyon, mayalanmayla, ardından asetik asit fermentasyon devreye giriyor ve sirke uykuya giriyor. Ne oluyor? Elmalar yavaş yavaş dibe çöküyor. Ve bu arada asla unutmayalım, elmamızı sürekli karıştırmaya devam edeceğiz.